bin dokuz yüz yedi yılında İsviçre'nin Zürih kentinde histerik bir kadın olan Sabina Spielrein, arabasıyla Burghölzli kliniğine giderken iki adam tarafından alıkonulur. Araba enstitünün önünde durduğunda bangır bangır bağırır. Çığlık atmaya ve çırpınmaya devam ederken personel onu içeri taşımalarına yardım eder. Tedavi odalarından birinde psikiyatrist Carl Jung, Sabina'ya kendini tanıtır. Ona kendisini enstitüye getirtenin kendisi olduğunu söyler. Gerçekten manken gibi görünen Sabina ona deli olmadığını söylemeye çalışır. Ancak hareketleri aksini söylemektedir. Jung onu neyin rahatsız ettiğini anlamak için her gün bir ya da iki saat onunla konuşmayı önerir. Dikkatini dağıtmamak için arkasına oturacağını ve mümkün olduğunca dönüp bakmamasını söyler. Sonra yanından geçip arkasına oturur. Sabina incinmekten korkarak kendini korumaya çalışır. Oturduktan sonra Jung Sabina'ya ataklarına neyin sebep olduğunu sorar. Sabina kasılır ve aşağılanmak kelimesini söylemekte zorlanır. Babasının ona karşı her zaman öfkeli olduğunu söyleyerek devam eder. Çocuklarını her zaman dövüp sonra onlara elini öptürdüğünü anlatır. Ertesi gün Sabina ve Jung ormanlıkta bir yolda yürürler. Sabina ona kafasının içinde duyduğu, insanların ne söyleyeceğini onlar söylemeden önce bilmesine yardımcı olan bir sesten bahseder. Jung bir doktor olarak bu yeteneğe imrendiğini belirtir. Ormanın derinliklerine giderken Jung Sabina'dan özür dileyerek zorunlu askerlik hizmeti için bir süre uzakta olacağını söyler. Sabina bunun zaman kaybı olduğu konusunda söylenir ve sinirden paltosunu fırlatır. Jung onu sakinleştirmeye çalışır. Sabina'nın paltosunu alır ve kiri temizlemek için vurmaya başlar. Bu da Sabina'yı tetikler. Ertesi gün Sabina isyan eder ve yemek yemeyi reddeder. Hemşiresi onu ikna etmeye çalışır ancak durum çok ağırlaşır ve Doktor Beowler'ı çağırır. Birkaç dakika sonra Beowler Sabina'yı kontrol etmek için odasına gider. Hemşire ona eşlik eder ancak oda boştur. Bu arada enstitünün dışında üç personel Sabina'yı kontrol altına almak için mücadele etmektedir. Pis bir gölettedir ve dışarı çıkmayı reddediyordur. Beowler gelir ve ona kendisini meşgul edecek bir hobisi olup olmadığını sorar. O da intihar cevabını verir. Ayrıca onlara Jung'u bir daha asla görmek istemediğini söyler. Başka seçeneği kalmayan personel Sabina'yı zorla sudan çıkarır ve tuvalete taşır. Sonunda sakinleştiğinde hemşireler onu küvete koyup yıkarlar. Birkaç hafta sonra Jung geri döner ve Sabina'yı ziyaret eder. Sabina'ya araştırma ve çalışmalarında kendisini takip edip mesleğini öğrenme şansı sunar. Bu teklif Sabina'nın ilgisini çeker ve somurtmaktan vazgeçer. Ona sırtını dönerek heyecanını gizler. Ertesi gün Jung Sabina ile tekrar bir görüşme yapar.
Ona uykusuz gecelerini sorar. Sabina geceleri uyuyamadığını çünkü kulağına fısıldayan kedi gibi bir varlık olduğunu söyler. Daha sonra sırtında sümüklü bir his duyuyordur. Jung sırtında bu hissi duyduğunda tahrik olup olmadığını sorar. Sabina ona olduğunu söyler. Acıdan ve aşağılanmaktan hoşlandığını fark eder. Bunun üzerine enstitüden çıkmasına asla izin verilmemesi gerektiğini söyler. İki yıl sonra Jung karısı Emma'yı da alıp Freud'la bir arabada buluşmak üzere Avusturya'nın başkenti Viyana'ya gider. Çift Freud'un evine gider. Jung ona psikanalizin etkinliğini anlatır. Freud daha sonra Sabina'nın vakasını ve tedavisini sorar. Jung ona köklü travmalarının sağlıksız cinsel eğilimlere sahip olmasına neden olduğunu söyler. Freud'un da hastalarında yaygın olduğunu söylediği bir gerçektir bu. O günün ilerleyen saatlerinde barda Freud ve Jung sohbetlerine devam ederler. Freud ona çalışmasının cinsel niteliğinin halk tarafından kabul edilemez bir konu olduğunu söyler. Ayrıca Jung'a çalışmalarını medyanın yanlış haber yapma tehlikesi nedeniyle ertelediğini söyler. O gece Freud'un ofisinde Jung ona rüyasında bir atın bir kütük tarafından yavaşlatıldığını gördüğünü anlatır. Bir araba ve binicisi olan bir at görmüştür. Freud, atın Jung'u temsil ettiğini ve ona yavaşlatan şeylerin karısı, çocukları ve gelecekteki potansiyel çocukları olduğu sonucuna varır. Kütüğe gelince Freud, ona bunun doğurganlık sembolü olan penisi temsil edebileceğini söyler. İsviçre'ye döndüğünde Jung Sabina ile buluşur ve Freud'la yaptığı görüşmeyi onunla tartışır. Ona çalışmasının sadece cinsel kısmı indirgenemeyeceğini düşündüğünü söyler. Ancak Sabina, Freud'un haklı olduğunu ve kendi durumunun bunu kanıtladığını savunur. Birkaç gün sonra çalışmalarında cinsel yöntemler kullanan uyuşturucu bağımlısı bir doktor olan Otto Gross'un Burghölzli'ye transfer olduğu duyurulur. Freud, Otto'nun iki ayda kendisine dönene kadar serbest bırakılmaması gerektiğini bildiren bir mektup göndermiştir. Ayrıca dikkatli olmalıdırlar çünkü Otto bazen tehlikeli olabiliyordur. Jung, Gross'la görüşmeye çalışır. Gross çok ilgisiz görünmekte ve hiçbir sorunu olmadığını iddia etmektedir. Görüşme sırasında Gross ofiste dolaşır ve Jung'un eşyalarını inceler. Hatta Jung'un çekmecesinden birkaç hap çalar ve mektuplarını etrafa saçar. O gece Otto ve Jung birlikte sigara içer ve fikir ayrılıkları hakkında konuşurlar. Otto, onu tek eşliliğin insanların özgürlüğünü kısıtladığı görüşündedir. Jung ise işlerinin insanları tedavi etmek olduğunu savunur. Otto'nun kendi canına kıyan hastasıyla ilgili olayı gündeme getirir. Otto sesinde hiçbir pişmanlık ya da vicdan azabı olmadan hastaya sadece istediği kaçış yolunu verdiğini söyler. Ertesi gün Jung, Sabina ile Körfez'de buluşur. Ona zıtların birbirini çekmeye eğilimli olduğunu ve bunun da yaratıcılığı beraberinde getirdiğini söyler. Daha sonra onu öper ve istediği zaman evinde onunla samimi zaman geçirmeyi teklif eder.
Ertesi gün Otto ve Jung, Sabina'nın davranışları hakkında konuşurlar. Otto, Jung'un dürtülerinin peşinden gitmesini, burada bir yanlışlık olmadığını söyler. Jung bunu inkar etmeye çalışır ve Otto ile konuştukça yöntemlerinden ve araştırmalarından daha da emin olduğunu söyler. Otto da tam tersine emin olduğunu savunur. Ertesi gün Jung, Sabina ile ofisinde buluşur. Jung ona Otto ile ilgili endişelerini anlatır. Otto'nun sözlerinden etkilendiği için korkuyor. Mantığı yerine ilkel dürtülerini takip edebileceğini düşünüyordur. Bu arada Otto, enstitünün arka tarafında kendisine merdiven sağlayan hemşirelerden biriyle yatmaktadır. Vaktinin tadını çıkardıktan sonra duvarın üzerinden kaçmak için merdiveni kullanır. Günün ilerleyen saatlerinde Jung, Otto'nun kaybolduğu haberini alıp odasına gider. Dağınık odada etrafına bakınan Jung, Otto'nun kendisine yazdığı mektubu bulur. Mektupta Otto, Jung'a her şey için teşekkür etmekte. Ona fırsatını boşa harcamamasını öğütlemekte ve mektubu babasına öldüğünü söylemesini isteyerek bitirmektedir. O gece Jung sonunda pes ederek Sabina'nın evine gider. Jung kapıdan girer girmez ikili samimi bir gece geçirir. Ondan sonra Jung, Sabina'yı tekrar ziyaret eder. Sabina onu öper ancak Jung onu durdurmaya çalışır ve ciddi bir şekilde ilişkilerini bitirmeleri gerektiğini söyler. Sabina onu dinlemez ve onu daha fazla baştan çıkarmaya çalışır. Birkaç gün sonra Emma, Jung'un ilk oğlunu doğurur ve Jung mutlu bir şekilde evlerine gelir. Emma artık bir çocukları olduğunu, evliliklerine geri dönüp dönemeyeceğini sorar. Birkaç ay sonra Jung, Freud'la tekrar görüşür. Freud, Otto'yu ona göndermenin bir hata olduğunu kabul eder ancak Jung, ona aslında bunun için minnettar olduğunu, çünkü bunun kararından emin olmasına yardımcı olduğunu söyler. Freud, daha sonra ona Otto artık olmadığına göre çalışmalarının hedefinin Jung olduğunu söyler. O gece Jung ve Freud bir tartışma geçirir. Jung ona psikanalizin cinsellikten daha fazla bir şey olması gerektiğini söyler. Freud'un tesadüf diye bir şey olmadığını anlamasını sağlamaya çalışır. Freud, çalışmalarının çok kırılgan olduğunu ve sadece bilime dayalı şeyleri incelemeleri gerektiğini savunur. Birkaç gün sonra Jung, Freud'u bir tekne gezintisine çıkarır. Teknedeyken Freud, ona Sabina ile ilgili söylentilerden bahseder ancak Jung iddiaları reddeder. Freud buna inanmadığını, herkese de öyle söylediğini söyler. Ertesi gün Jung ilişkilerini bitirmek niyetiyle Sabina ile buluşmaya gider. Sabina gitmemesi için ona yalvarır ama Jung kariyerini mahvetmek istemediği için ısrarcıdır. Daha sonra kadın yıkılmaya başlarken Jung oradan ayrılır. Ertesi sabah kahvaltı ederken Emma, Jung'a evlerine gelen isimsiz mektuplar hakkında bir şey bilip bilmediğini sorar ve Jung'un şok içinde donup kalmasına neden olur.
Daha sonra ona zaten savaşmadan onu kazanamayacağını bildiğini söyleyerek mektupların Sabina'dan geldiğini bildiğini belli eder. Sabina, Freud'a bir mektup göndererek onunla görüşmek istediğini bildirir. Ona bunun her ikisine de fayda sağlayacak bir şey olduğunu söyler. Mektup karşısında kafası karışan Freud, Jung'a mektup yazar. Jung, mektubun Sabina'dan olduğunu ve olaylardan dolayı kendisinden intikam almaya niyetli olabileceğini açıklar. Jung, onun ne yapacağı belli olmayan biri olduğunu ve ona yardım etmekten kaçınması gerektiği konusunda Freud'u uyarır. Birkaç gün sonra Freud, Sabina'nın mektubuna yanıt vermeye karar verir. Ona Jung hakkındaki iddialarına inanmadığını söyler. Ayrıca onların ilişkisine karışmak istemiyordur. Her ne olmuşsa olsun sadece Jung'la onun arasında kalmalıdır. Ertesi gün Sabina, Jung'un ofisine gider ve onu toplantıdayken görür. Sabina, mektup konusunda onunla yüzleşir ve Freud'a gerçeği anlatmasını söyler. Ayrıca Freud, un hastası olmayı talep eder ve Freud da bunu kabul eder. Birkaç gece sonra Amerika'ya giden feribotta Jung ve Freud, Jung'un ölmeyi reddeden bir baba hakkındaki rüyasını tartışırlar. Freud, yaşlı adamın kendisini temsil ettiğini söyleyerek ortamı garipleştirir. Freud, kendi gördüğü bir rüyadan üstü kapalı bahseder ama tamamen anlatmayı reddeder. Sabina, Freud'un emri üzerine tezini teslim etmek üzere Jung'un evine gelir. Freud'un yıllığı için buna ihtiyacı olduğunu söylediğini belirtir. İkili birlikte çalışmayı kabul ederek geçmişlerini unutmaya çalışırlar. Ertesi hafta salı günü Jung ve Sabina yayınlanacak yazıları üzerine çalışırlar. Birlikte çalışmaktan keyif alan ikili sonunda eski alışkanlıklarına geri dönerler. O günün ilerleyen saatlerinde Sabina ona mezun olduktan sonra Zürih'ten ayrılma planından bahseder. Jung sonunda ona karşı hissettiklerini itiraf etmeye başlar. İki yıl sonra Viyana'da Freud, Sabina'nın çalışmasını takdir eder ama aynı zamanda onu işe dini karıştırdığı için eleştirir. Sabina, Jung'la aralarındaki anlaşmazlığın bu konuda mı olduğunu sorar ama Freud hayır der. Jung'un halefi olduğu konusunda yanıldığını kabul eder. Daha sonra ona tedavi için iki hastasını önererek konuyu değiştirir. Eylül ayında Jung, Freud'la Akhenaten üzerine yaptığı tartışma hakkında bir konuşma yapar. Meselenin oğlun ebeveynini geçme isteğinden daha büyük bir şey olabileceğini açıklamaya çalışır. Freud daha sonra Jung'un kitabında kendisini atıfta bulunmamış olmasının nedeninin bu olduğunu belirtir. Jung buna Freud'un zaten ünlü olduğunu ve artık ondan bahsetmeye gerek olmadığını düşündüğü için yaptığını açıklar.
Freud felç geçirip yere yığılana kadar ikili tartışmaya devam eder. Neyse ki hayatta kalır. Sonraki birkaç gün boyunca arkadaş ya da meslektaş olarak değil, rakip olarak mektuplaşırlar. Her ikisi de diğerinin güvenilirliğini sorgular ve sonunda birbirlerini hayatlarından çıkararak kendi yollarına giderler. Bir yıl sonra Emma ve Sabina birlikte kahvaltı ederler. Emma, Jung'un durumunun kötüleştiğini, ona kafası çok karışık olan ve uykusuz kalan kocasına yardım edip edemeyeceğini sorar. Sabina tereddüt eder ama deneyeceğini söyler. Sabina, Jung'la nehir kenarında oturur ve onunla mantıklı bir şekilde konuşmaya çalışır. Jung, Bissel'in kendisini sürükleyip götürdüğüne dair kıyamet rüyaları gördüğünü paylaşır. Rüyasının ne anlama geldiğini düşündüğü sorulduğunda konuyu değiştirir. Bunun yerine ona planlarını sorar. Sabina, Rusya'ya dönmeyi ve orada psikiyatrist olmayı planladığını söyler. Jung, Freud'u her hatırladığında ona karşı şüphe ve nefret beslemeye devam ediyordur. Sabina, ona tedavisinde kullandığı Freud yönteminin kendisini iyileştirdiğini hatırlatır. Jung, aniden hayatındaki en önemli kişi olduğu için onu bıraktığına pişman olduğunu itiraf eder. Ona olan aşkı kendisinin kim olduğunu anlamasını sağlamıştır. Ne var ki artık işler değişmiştir ve ayrı yollara gitmeyi seçerler. Sonunda Sabina, yeni Sovyetler Birliği'nin en seçkin analistinin seçkin bir eğitmeni ve Jung Birinci Dünya Savaşı sırasında dünyanın en önde gelen psikoloğu olarak bireysel hırslarının peşinden gider. Freud ise ününe rağmen Naziler tarafından Viyana'dan sürülür ve Londra'da kanserden ölür. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basın ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.